Selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptık inan hatırlamıyorum ama birkaç masa attım ben buraya. Bir de şunu tamamladım. Şimdi bunun dolmasını bekliyorum. 22 tane kaldı. Bundan sonra artık ne yapacağız? İkinci seviye mutfak eşyaları. Belki buraya gidebilirim. Belki yeni kat için henüz erken. Yeni kata hemen gitmeyi düşünmüyorum. Şunu açarım. Yani şu hariç hepsini açacağım. Biz başlayalım bir yandan. 600'den fazla harcama yapın. Kanka çok yavaşsınız be. Aa, bir tane şey vardı, ben yaptım mı onu ya? Maceracının masası bütün gün boyunca sadece tatlı servis et. Tamam, bir dahaki gün öyle yapacağım. Take out'ta o şarap fıçısı değil lan. Bonus 6. Ha, bonus dediği şu garsonların kazandığı. Şey yapalım o zaman. Birkaç masa atayım ben. Bir yandan da prestiji 1600 yapmam lazım. Şunu açacağım. 30 tane geliyor. Şarap için 7. Bunlar şarapçı. Aa, şarap da lazım. Şarap var mı bende? Yok. Aynen bak, şarap da lazım. Alayım mı? Ama maceracının masası da lazım. Al şarabı ya. 118 müşteri. Oha. 66'ya düşüyor bir anda. Bir yandan doldur bunu. Şarap fıçısını aldım. Yeni tarif dediği şu mu? Aynen bu. Bundan önce birkaç masa daha açmam lazım benim. Çorba kazanı açılacak. Mutfakta herhangi bir şey var mı yapılması gereken? Yok, hepsi full zaten. Çorba kazanı açıldığı zaman bunu koyacağız. Bu şey mi? Var da açılacak çok şey var. Şömine falan var. Aa, Discord şey de gelmiş. Bazı barlarda eksik. Bazı kasalarda eksik var. Toplam 976. Ne eksik kanka? Söyle. Al 50 tane et sana. Şimdi prestiji yükseltmem lazım. Şu olsun. Hadi. Çorba kazanı. Tamam. Süt, elma şarabı, bal şarabı falan filan. Sen açıl. Şimdi çorba kazanı açıldı değil mi? 6 tane. Baharat rafı. Tamam, 400. Önce çorba kazanı koyayım da. Çorba kazanlarını şöyle koyacağım. 6 tane. 2, 4, 6. Ama böyle 2. Ha, şöyle koysam. 250 bunu çok istiyor be. Neyse şimdilik bir tane koyalım da. Devamına bakacağız. Şimdi çorbalar açılacak değil mi?
Ha, balık pişiyor lan. Koy tabağa. Evet, yaratıcı domates. Şu limon. Lan oğlum bakıyordum ben ona. Koy bakayım hangi masaya koyacağım. Oha hayvan. Direkt domatesle şeyi yedi. Salatayı. Ye bakayım. Afiyet olsun paşama. Hani çorbalar gelmedi ya. Ha, ilk gün bitti. İlk günden 1000 kazandık. Gayet iyi. Şu ne istiyordu? Ha, bunu yapmışız lan. Bütün gün boyunca sadece tatlı servis edin. Tamam. Hiçbiri. Sadece tatlı. Başla. Dur şimdi sana ihtiyacım yok. Mutfak için bir leğen al. Leğen. Karşım leğen. Bu mu? Bu ne işe yarıyor? Ha, bu olmadan zaten çorba yapamam ki. O zaman yapacak bir şey yok. Kızgın müşteri var mı? Yok. Niye? Kardeşim bizde kızgın müşteri olamaz. Ay kasanın eksikliğine ne eksik buğday. Allah belanı versin ya. Oğlum tatlıda buğday ne ayaksın lan sen? Tatlıya buğday mı kullanıyorsun? He, füme jambon, hindi. Hepsini yapacağız. Bak ablam ağlıyor. Ablam öfkalı. Sevgilisinden ayrılmış. <coughs> Ah. Ablam sevgilisinden ayrıldığını duyan geliyor masaya oturuyor maşallah. Dayının kafada saç kalmamış. Ablamı teselli ediyor. Ablanın boynundaki de yakut galiba. Gözüne eyeliner çekmiş yeşil yeşil. Abi sana bakmaz o ya. Abi bu kız sana bakmaz. Bakayım. Bak adam dertlendi. Bununla bu aynı mı? Aynı. Size bakmaz kanka. Dayının daha çok şansı var. En azından turuncu kafalı. Şimdi. Aa dur kanka, o olduysa başka da yapacak bir şey yok ki. Aa, otel açılıyor değil mi? Bir de otel yapıyoruz. Hava yağmurlu, eksi %10. Oğlum niye hızlanmıyorsunuz? Ayıp değil mi? Ama o zaman ikinci seviye mutfak eşyaları değil de. Tamam sen kal ya. Belki birkaç tane gelir şansa bala.
Şimdi şuraya da bir tur atacağım. Şuraya da böyle bir sıra masa koyacağım. Ondan sonra yolumuza bakacağız. Mutfak. Leğen. Tamam, zaten bir tane konuyor. Bu neydi? Baharat rafı. Tamam, bunu da koyalım. Senin yerin şurası mı? Şurası mı? Hadi şurası olsun. Ya da şurası olsun. Aynen. Kazanları buraya dizeceğiz. 66 kaldı ama. Ekmek alacak para yok. 5 ver. Yeni tarif de açıldı. Şimdi bak. Üçünü yapabiliyorum. Prestij lazım sadece. 300. 215 prestij lazım bana. O da kolay. Masa falan attıktan sonra şu şömine değil. Bunun adı neydi? Işık. Neydi lan bunun adı? Avize avize. Avize attıktan sonra zaten 120 böyle geliyor. Birkaç tane dekorasyon, koltuk, masa derken halledeceğiz. Ne oldu kanka? Bütün gün boyunca tatlı. Aa, 300 gelecek buradan. Sen buna hiç... Ha bak şu. Ben galiba buna kadar gelmiştim ya. Ama ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa... Ha, Mona Lisa burada. Bu da güzel. Hugo. Şu güzelmiş. Wall texture. Frederick. Falan filan. Tamam, ne kazandık? 800 kazandık. Toplam negatif 1100. Niye? Ha, satın alım. Şunlar. Şimdi kanka hiç bekletmeden diyeceğim de çok bekletmeme gerek yok. Başla ya. Hızlı hızlı. Akıyoruz. Aa dur. Menüyü düzelteyim. Tamam. Ne eksik kanka? Sop. Ha. Tamam. Kim bilir ne yok. Brokoli mi yok? Yo, var. Ne eksik ki? Mutfak. Çorba kazanı mı yetmiyor? Neyse dur, birkaç tane daha çorba kazanı. Ha, aşçı. Dur bakayım. Bir daha okuyayım. Şef tabi, aşçı. Tamam, seni halledeceğiz. Sen gene Allah belanı verecek. Oğlum sen niye hızlanmıyorsun? Müşteriler beklemesin. Haydi. Haydi. <coughs> Sana ne lazım? Bir tane gelmiş lan. Hemen sana bir 20'lik yapalım ya. Zaten şu an şeyim yok. Buraya koyacağım o masayı, şu masayı. Özelde şu masayı buraya koyacağım. Bu ne lan? Ha, garson yeri. Ha, bir tane daha açabiliyoruz.
Buraya. Yo, gerek yok ya şimdilik. Ben de full mü? Garsonlar şu an. Yo, iki tane daha garson şeyim var hakkım. Aslında yetişemiyorlar mı acaba? Günlük 123 konuk biraz fazla kanka. Arttır onu. Oğlum bu defa da yarıya düşüyor lan. Neyse düşsün. Sonuçta daha çok gelecek. Dün ben Take-out'tan kazandım mı? Ya bu Take-out'tan niye kazanamıyorum ben arkadaş? Tamam hepsi. Take-out niye satış yapmıyor ya? Allah Allah, anlamadım. Kanka o da eksik kalsın be. 3 tane var. Allah belanızı versin. Fulle. Şimdi bu bitecek. Ha, bu bitmez. Tamam. Kimleri aradım? Mehtapçığım. Bebeğim. Kanka 34 ama bak asgari ücretle çalışıyoruz zaten. Heh. Sen ne yap biliyor musun? Bak şimdi sen bana ne yap biliyor musun? Hızlan abicim. Başka bir tane daha vardı. Sana da bir don alalım artık kanka ya. 200 ama çok istiyorum. Dur. Önce şu muhafızları alayım. Atla. Hepinize bakacağım. Bekleyin. Şu an 700. Günlük gider kaç? Nerede yazıyordu lan o? Şurada mı yazıyordu? Günlük maaş 216. Evet, hep beraber. Galiba arkadaşlar naneyi yedik, şifayı kaptım. Bak 69 konukla bile günlük 1000 kazanıyorum. Bu daha da yükselecek. Hemen başla şey yap. Kanka niye şansını deniyorsun ki? Hırsızlara karşı başarıyla savundum. Savunacağım tabi oğlum, o kadar para verdim. 21 tane burada var. Şu bir an önce... Ha şey vardı değil mi? Aynen. 200 öyle aldım. Şey yapmam lazım bir an önce. Şunu. Tam şuraya oturtacağım bunu böyle. Çat. Hava da güzel ha. Maşallah. Tümü dersem hala şef istiyor. Aslında şef alabilirim ya. Aşçı alabilirim. Her çorba için 2 bonus. Her gün 3,5 daha fazla müşteri çeker. Ha, bunun çorba becerisi iyi. Tatlı. Ama bu biraz yavaş. En hızlısı bu. Bence bunu fulleriz ya Sterling. Hepsi 19 istiyor. Al bunu. Yarın gel işe başla. Neredesin? Sterling diye senin adın.
Senin adın ne olsun biliyor musun? Senin tipine bakaraktan konuşacağım. Çok da konuşamayacağım. Aklıma bir şey gelmiyor. Ha. Senin adın Nuri Alço. Milletin çorbasına ilaç atarsın. Hadi bakayım. 19 çok, 18. İlacın parasını da ben veriyorum. O yüzden 18. Kasalarda eksik var. Gelene bitti. Allah'ın cezası. Su bitmiş. Oğlum su bedava lan. Hani su için benden şey istemeyin. Şarap koy biraz. Ya arkadaşlar şunu 1000 yapmaya çalışıyorum ki şu masayı alayım artık. Özelde. Şu masayı almam lazım. Bir saniye alt tab. Tamam sil. Devam. Burada kaç kaldı? <clears throat> 4 kaldı. Süt, elma şarabı, bal şarabı. Bu ikinci kat için bir tane daha var açacağım. Bu başta var mıydı? Mutfak. Yok, mutfakla başlıyorum zaten. Bundan sonra misafir nerede? 21 misafir burada. Ha, ikinci seviye mutfak eşyaları. Aa bitmiş lan. 570. Kanka hemen başla da. Her şey burada mı? Tamam. Kanka. Başla. Hızlı arkadaşlar. Hızlı. Haydi. Oğlum daha bismillah. Eksi kaçla başladım? Eksi 200. Maaşlar 123 mü? Olga bebeğim. Yüzün gülsün azıcık be ya. Heh. Başka Mahmut abi. Mahmut abi %50'ye düşmüş. Mahmut abiyi güldürelim. Tamam. Herkes gülecek. Sen gülmesen de olur. Seninle işimiz var. Hadi son 300 haydi. Seni de değiştireceğim. 10 şarkı 14 kişi çağırıyor. 2 katı. Ha. Tam grup.
Tamam, 15 şarkı 35 müşteri. Halledeceğiz. Ay senin kasana ne bitti? Domates mi bitti? Peynir bitmiş. Kanka. Ya 2 dakika yemesinler bir şey ya. Kapat şunu. Şu 1000 yapayım. Heh. Bak şimdi. Özel. Tamam, ne yerseniz yiyin ya. Dur lan oğlum, dışarı konuyor mu bu? Tamam, şimdi ne yerseniz yiyin ya. Ver. Lan 89'a da kalmazsın ya. İngiliz birası satın alın. Herhangi bir araştırmayı bitirin. Ona da dekorasyona sahip olun. Ne atladı? Elmalı turta. Elma çorbayı hala yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz bilmiyorum. 40, oha, balık bifteği. Biftek 45. Oğlum tavuklu biftek niye aynı fiyat? Ha, şimdi gel. Kardeşim hangisi eksik söyle bana. Doldur. Sende hangisi eksik? Fulle. Sende de mi bitti? Al al al, tamam. Seni de dolduracağım. Senin şeyin ne zaman açılıyordu? Araştırma. Bir tanesi Mahmut abi yine maaşı alınca Mahmut abi uçtu. %100. 93 tamam. Mahmut abi full abi içeceği. Abi hızlı. Hareketler seviye ve kalçadan. Mahmut abi. Hadi arkadaşlar tempo. 1031. Günlük kaç para kesiyorsun lan benden? Eksiye düşeceğiz değil mi? Aa, düşmedik. Ah, muhafızlar da geldi. Ama size para lazım şu an. Bunlar gönderdikçe yükseliyor. Ha. 1500'de ne olacak şimdi bu? Maceracı seviyesi prestije göre hesaplanır ve maceracı gücünü etkiler. Tamam. O zaman sisli ormanlara, mantar. Bana peynir lazım kanka. Değil mi? Yemek için 34 puan al. Peynir aynen. 10 tane peynir. Ondan sonra 1500 şöhret. Şöhret kolay. Şöhret hallederiz de 146. Peynire 200 istiyor. Ah. Halledeceğim. 204. Zorluk 40. 10, 20, 30. Hadi 40. Yürüyün. Bitti mi? Bitmek üzere. 612. O zaman biraz dekorasyona yönelelim. 700. Tamam. Dur şimdi dekorasyon. Dan önce ışık. 300. Kanka biz hangisini yaptık? Bunu yaptık mı? Yaptık. Bu da burada. O zaman bunu yapacağız.
Şimdi şöyle yapabiliriz. Çünkü şu köşeye bir şey koymayacağım. Buraya merdiven gelecek. O yüzden şöyle bence gayet ideal. Tamam. 1400 oldu. Ne istiyordun lan? 1500 mü? Aynen. Bize yüzlük bir şey lazım. O yüzlüğü de nasıl yaparız? Masa koymaya gerek yok. Dekorasyonda yüzlük bir şeyler var mı? Var. Bu ne? Şuraya. Ne yapayım ben bunu? Şuraya koyayım mı? Hadi koyayım. 1500. Tamam. Şimdi seni yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. 10 tane peynir gelecek 2 gün sonra. O zaman başla. Hızlı. Tamam, şimdi ışık işini komple birinci katta hallettik. Buraya zaten ışık gerekmiyor. Burada bak kamp ateşiyle aydınlanıyor arkadaşlar. Bunlar şeyden gelme. Tarih öncesinden gelme. Siz ne zaman geleceğiniz? Bir gün kalmış. O zaman bir peynire daha gitmeniz lazım sizin. Ondan sonra bunu yapacağız. Bunun için de çilek lazım. Tarifi zaten hallettik. 2250 bu saatten sonra kolay. Üst kat için aslında 4'ten sonra şu bitkiyi yapıp üst kata geçebilirim. İkinci katı da otel restoran yapmayı düşünüyorum. Üçüncü katı otel yapacağım. Ama belki duruma göre şuraya gelecek otel questleri olacak. O questleri yapmak için ikinci kata birkaç tane oda atabilirim. Hangisi seviye atladı bu? Aşçı. Bir tane daha mı lazım aşçı? Kanka 3 tane aşçıyı ne yapayım ben ya? Bir şey taşırken yürüme hızı düşmüyor. Aa. Ama gerek yok ki. Müşteri çeken var. Kanka seni mi yapalım? Hareket hızın da iyi. Tamam seni yapalım gel. Gel başla. Allah belanızı vermesin gel. Gir içeri abi. Girdin mi? Girmiş. Ne bitti? Şarap bitmiş. Doldur. Su. Oğlum suyu alkolden daha fazla içiyorlar. Şimdi bunu yapacağız. İngiliz birası fıçısı. Tabii kanka sen halledeceğiz. Bugün bitsin. Şu peynirler gelsin. 10 tane istiyordun değil mi? Aynen 10 tane istiyorsun. Şu şeyi yapacağım. Onu lan. Yangın mı çıktı? Kanka neresi yanıyor? Tam olarak neresi yanıyor? Ha şu. Oha adam oturduğu yer yanıyor lan. Nerede lan bu garsonlar?
Oğlum garsonlar nerede? Bir tanesi burada. Ha, bende iki tane mi garson var? Mahmut abi koş. Mahmut abi koşun. Yangına odaklan. Allah belanızı versin. Müşteri kaçtı ya. Söndür. Aynen tamam evet. Allah hepsi gitti ya. Aha kraliyetten birisi geziyor lan. Kanka gelsene sevabını Allah rızası için. Sen nesin bakayım? Ya sen gelmesen de olur. Gelme, vazgeçtim. Heh gelin. Doldur. Hızlı biraz hızlı. Oğlum bak bu iş iyi olmadı ha. Tam da akşamüstü. Aa bu şey atladı değil mi? Seviye atladı. Şimdi 11 ile 17. İyi iyi. Şu an 11 ile 17 arası geliyor. En düşük 11, en yüksek 17 ama 17 yok maşallah, hepsi 16. Geldiniz mi? Gelmediniz. Yarın mı geleceğiniz? Tamamlandı, al. Tamam, başla bir yandan da. Şimdi abicim gelin. Bunu da yapayım. Bölümü bitireceğim artık. Bir dahaki bölümde de şeylere odaklanacağız. Araştırmalara odaklanacağız. Ondan sonra şu tatlı çorba sıkıntısını çözmem lazım. Şu an oluyor mu? Niye olmuyorsun kanka? 2 uyarı mı? Oğlum ne çabuk bitti malzeme. Şu an alamıyorum, bir saniye. He, domates çorbası oluyor. O zaman o domates çorbası kalsın. Kanka siz bir daha peynire gideceksiniz. Zorluk 40. 15, 30, 40. Bir şey daha gidin. Mi? Gitmeyin. Sandalye atalım çünkü maşallah hepsi dolu. Bazı kasalarda eksik var. Allah belasını versin o kasaların. Full abi. Maşallah bereket akıyor. Biraz para biriktirmemiz lazım ya. Bu şekilde kazandığımızı zaten dükkanı çevirmek için harcıyoruz. Cebimize 5 kuruş para girmiyor. Dükkanda müşterilerin arta kalan yemeklerinden yiyebilirsek yiyoruz. Yoksa anca su bedava. Maşallah. Acaba fiyat düşürsem daha çok kazanır mıyım? Dur bakayım. Kaç defa arttırmışım? 2 defa. Bir defa arttırayım. Mesela. Take-out'ta da o değil kanka. Aa şunu yükseltmem. Bu zaten ortada değil mi oğlum? Tamam bu ortada, buna gerek yok. Take-out'ta da %10 yapsam acaba indirimi? Tümü. Tümü.
Acaba bundan dolayı mı? Kalsın bakayım. Şimdi 2 buna vereceğiz. 28 buna vereceğiz. Sonra buradan akacağız gideceğiz. Başla. Abi bereket bak. Yıldırım gök gürültülü sağanak yağışlı yağmur havasına denk geldik. Ama bizim müşterimiz zaten garanti. Anlaşma yaptık. Hadi babacım. Hadi babacım. Yiyen kalksın. Dur şimdi bakalım. 300 zaten aldık anlaşmadan. Şarap için 7 ödüyorlar. Bundan gayet daha iyi. Hem de tek içecek harcıyorsun. Gerçi su da bir önceki de tek sayılır ama bakacağız. Siz ne yaptınız? Bir gün kalmış. Bir dahakine ne istiyor? Çilek. 20 tane çilek istiyor. Ve aç kendine. 15 tane çilek dağıtabiliyorum anca. Kanka siz bir daha gidin ya. 40 değil mi? 28, 40. Masayı şimdi atmaya gerek yok. Bitsin. Ne yapalım? Bitireyim şunu bir. Tamam şu günü bir bitirelim. Akşam oldu zaten. Saat akşam 5. Sen ne yaptın? Herhangi bir araştırmayı bitir. Ah 300 de buradan geldi. Akıyor maşallah. Şimdi take-out'tan satış oluyor mu? Hala olmuyor. Abi çıldıracağım. Take-out niye çalışmıyor ya? Oğlum hadi %15 yapayım. Sizi mi kıracağım ya? 1600 kazandım. Tamam. Şimdi hemen baba döşe. Ha, döşemeden önce bu bölümü burada bitirelim. Bu bölümlük burada bitirelim. Bir dahaki bölümde artık burayı full dolduracağım. Dekorasyon falan yapacağım. Prestijimizi 2250 yapmamız lazım. Bir dahaki şey için. Hani bunu yapmamız lazım ki daha hızlı araştırmaları bitirelim. Çünkü bak 30-50 arada bayağı fark var. Şu ikisini topla şu. Öyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.